Merhabalar, ben Doktor Ali Kerim Diler. Medikal estetik alanında çalışan bir hekimim. Estetik ve güzellik konularını konuşmak için sevgili program partnerim Alican Aytekin'le biz de artık YouTube'dayız.
Ee, ben de bu videolarda sizin sesiniz olacağım. Sizin aklınıza takılan bütün soruları sizin adınıza Doktor Ali Kerim Diler'e ben soruyor olacağım. Başlayayım o zaman ilk soruda.
Hadi.
Medikal estetik hekimi kimdir? Nedir?
Alican, medikal estetik son yıllarda e, yükselişe geçen, ameliyatsız yöntemlerle estetik kusurları düzeltmeye çalışan, vücut armonisini geri kazandırmaya çalışan yöntemler bütünüdür. Yani saç dökülmesinin önlenmesinden tut da ciltteki kırışıklıklar, lekeler, renk farklılıkları, yara izleri, biraz daha aşağı inince e, lokal zayıflama, lokal yağlanma problemleriyle mücadele, selülit tedavisi, bunların hepsi medikal estetik hekiminin alanındaki işler. Aslında multidisipliner bir dal diyoruz. Hem plastik cerrahi, dermatoloji, kadın hastalıkları, hormon hastalıkları, bunların bütün bu disiplinlerden de feyz alan yeni bir tıp dalı diyebiliriz.
Ama yani doktorsunuz değil mi?
Tabii ilk önce tıp fakültesini tamamlamak gerekiyor öncelikle. Tıp fakültesinden sonra Milano'da dünyanın en eski medikal estetik tıbbını öğreten Agora e, okulunu tamamladım. Aşağı yukarı yirmi beş yıl oldu. İstanbul'daki e, kliniğimde bu alanda çalışıyorum.
Siz yirmi beş yıldır bu alanda doktorluk mu yapıyorsunuz?
Yes Alican.
Kendinize hiçbir şey yapmıyor musunuz?
E, valla ufak tefek cilt bakımlarının dışında bir şey yapmaya gerek var mı gerek ki yani? Olsa yaparız.
Yok işte o yüzden. Yani ben diyorum ki <laughs> muhakkak kendine bir şeyler yapıyor ki şu an ihtiyacı yok.
<laughs> Yok, benimki genetik. <laughs> Ya herkes öyle de düşünüyor. Bu algı güzel bir şey aslında ama hayır. <laughs>
Peki. Aklınıza ilk takılan soruyu ben sormuş oldum. <laughs>
Doğru söylüyorsun. Herkesin sorduğu da bu.
Peki neden e, ya estetik? Neden bu alana yöneldiniz?
Ya ben İtalyan Lisesi'nde okudum. Biz e, her yıl e, sanat tarihi ve sanat eğitimine aslında önem veren de bir okuldu. E, bir yandan sanatsever bir aileden geliyorum. Ben de sanata düşkünüm. Sanatla tıbbı iç içe sokan aslında bir alan medikal estetik. Bir yandan da çok da büyüyemedim Alican. Yani ben oyuncakları hala çok seviyorum.
Görüyoruz.
O oyuncaklar daha bir sürülerini de gösteririz.
Daha odası oyuncak dolu.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi medikal estetik de çok oyuncaklı bir alan doğrusunu istersen. Pek çok teknolojiden faydalanıyoruz. Enerji bazlı cihazlar kullanıyoruz. Lazerler, radyo dalgaları, ultrasonlar. E, teknolojiye de meraklıyım. İşte bütün bunların harman olduğu bir alan e, çok şükür ki medikal estetik. Orada kendimi bulduğumu düşünüyorum.
Yani şimdi e, yirmi beş sene önce başlamışsınız. O zamanlar insanlar bu kadar bilgili değildi estetikle ilgili, değil mi?
Doğru. Benim bas- başladığım zamanlarda e, estetik sadece cerrahiyle e, uygulanıyordu.
Ve sadece ünlülerin yaptırdığı bir şeydi. Yani biz öyle <laughs> biliyorduk.
E çünkü cerrahi bir yandan e, aslında maliyetli bir şey e, alan. E, yani e, cerrahi yöntemlerle estetik kusurları düzeltmek. E, bir yandan hem maliyeti var hem sosyal yaşamdan alıkonması var. Medikal estetik öyle değil. Medikal estetikte hem bütçeler çok daha ulaşılabilir. E, bir yandan da e, sosyal yaşamından, işinden, eşinden, dostundan uzak kalmadan e, pekala da devam ettirebiliyorlar.
Bir, bir ameliyata girmediğimiz için hemen normal yaşantımıza dönebiliyoruz.
Evet. Tabii ama bu demek değil ki her zaman için onu söylüyorum. Yani bunun da bir sınırı var elbette. Biz insanlara var olanı korumayı, güzelliklerini, gençliklerini, tazeliklerini muhafaza etmeyi sağlamaya çalışıyoruz. Yine çok uç noktalardaki bazı düzeltmeler gerektiği zaman elbette plastik cerrahiden de destek alıyoruz. Birlikte çalışıyoruz zaten.
Peki, şimdi artık insanlar bu konuda daha bilgili, daha çok şey biliyorlar filan. E, siz de çok yoğun bir doktorsunuz. E, ya bu kadar yoğunken biz niye bu kanalı yapıyoruz?
Doğru söylüyorsun. Şimdi bak Alican, biz bu kanalı e, daha çok hasta gelsin, daha çok botoks sıkalım, ona dolgu koyalım, buna bir reklam olsun diye yapmıyoruz. Biz bu kanalı bir kere etrafta müthiş bir bilgi kirliliği var. Evet. Bir yandan merdiven altı çok büyük sıkıntı. Yani doktor olmayan kişilerce icra edilen bir sürü sıkıntılı şeyler var. Bir yandan bununla mücadele etmek, insanları bilgilendirmek ve de doğru bilgilendirmek. Çünkü ticari olarak suistimale de açık bir alan. Dolayısıyla insanları doğru bilgilendirmek bu noktada çok önemli. Biz bu bilgilendirmeyi sağlamak istiyoruz. E bir yandan da Alican bir bilgi ve reklam bombardımanına maruz kalıyorlar. doksanlı yıllarda pek çok pop albümü yapıldı biliyorsun. Ve bir gün çıktı Barış Manço dedi ki
Müsaadenizle çocuklar.
işte biz burada heh, o müsaadenizle çocuklar demek için buradayız.
Hadi bakalım.
Mekanın sahibi geri geldi.
Estağfurullah ama neredeyse, çünkü eskisiyiz hakikaten buranın. Ee, onun için en doğru bilgiyi bizden duymalarını istedik. Senle beraber bu YouTube kanalında her şeye, estetiğe, sanata, insana dair pek çok şeyi konuşup uzman konuklarla, ünlülerle, ünsüzlerle e, pek çok bilgiyi vermek istiyoruz. Onun için ne diyeceğiz herkese?
Ne diyeceğiz?
Abone olun bize mutlaka. <laughs>
Diğer kanallara abone olabilirsiniz ama bize bağımlı olacaksınız. Ben daha iddialıyım.
Evet.
Hadi bakalım.
İnşallah.
<laughs>
Evet.